Bir süredir dünyanın gündemini meşgul eden yeni tip koronavirüs nedeniyle Türkiye'de de bazı tedbirlerin alınması zorunlu hale geldi. Bu salgın gündeme geldiği ilk günden itibaren Sağlık Bakanlığımız süreci sıkı bir şekilde takip ediyor. Sağlık Bakanlığımız ve Sağlık Bilim Kurulu'nun aldığı tedbirlerle bir taraftan ülkemiz bu salgından korunma imkanı elde ederken öte yandan da soğukkanlı bir şekilde tedbirler zamanında alınarak süreç yönetiliyor. Ve Bucak Belediyesi olarak Bucak genelinde koronavirüs ile mücadelede sıkı bir çalışma içerisine girdik. Bu çerçevede koronavirüs salgınına karşı önlemler alarak hijyen çalışmalarımızı hızlandırdık. İnsanların toplu olarak bulunduğu ortak kullanım alanlarında ilaçlama ve dezenfekte çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Belediyemiz Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tarafından oluşturulan ekiplerle ilçedeki tüm karım, kamu kuruluşları başta olmak üzere ortak kullanım alanlarını ilaçlamaya başladı. Bucak Belediyesi, Bucak Adliyesi ve Bucak Kaymakamlığı'nda ilaçlama çalışmalarını tamamladık. Sağlıklı ulaşım için şehir içi dolmuşlarını, minibüs duraklarını ve Bucak otogarını dezenfekte ettik. Temizlik İşleri Müdürlüğümüz tarafından sokak ve caddelerdeki çöp konteynerlarını özel araçlarla tarafından, özel araçlar tarafından özel kimyasal maddelerle yıkanarak dezenfekte ediliyor. Koronavirüs ile mücadelede yirmi dört saat tüm mesai arkadaşlarımız teyakkuz halinde. Tüm resmi kurumlar, yurtlar, pansiyonlar, okullar, camiler, A T M'ler, parklar, sosyal alanlar, cadde ve sokaklar dahil her alanda ilaçlama ve dezenfekte çalışmalarımıza virüs tehdidi atlatılana kadar belirli periyotlar halinde devam edeceğiz. Belediyemizin tüm kültür ve sosyal faaliyetleri ileri bir tarihe ertelendi. Gerekli önlemlerin alınmasının yanı sıra devam eden kurs, eğitim, konferans ve tiyatro gösterilerine de bir süreliğine ara verdik. Zabıta ekiplerimiz de virüsü fırsata çevirmeye çalışan işletmelere karşı dükkan ve mağazaları denetlemeye başladı. Esnaflarımızdan bu süreçte sağduyulu olmalarını istirham ediyorum. Bu süreci farklı kullanmaya çalışan fırsatçılara da kesinlikle izin vermeyeceğiz. Vatandaşlarımızı da bu tarz olumsuzlukları belediyemize bildirmelerini istirham ediyorum.
Korona virüsü ile ilgili bilgilendirici afişleri kent genelindeki billboardlarımıza koyarak halkımızın bilinç seviyesinde yukarılara taşımaya çalışıyoruz. Sağlık Müdürlüğü personeli tarafından virüs ile ilgili olarak tüm belediye çalışanlarımıza eğitimler verildi. Kent genelinde uygun yerlere el dezenfekte cihazları koymaya başlayacağız. İlk olarak da belediye içerisinde el dezenfekte ilaçlarını koyduk, cihazlarını koyduk. Bucak Belediyesi olarak ortaya çıkan durumun ve ciddiyetin farkındayız. Salgın hastalıklara karşı önlemlerimizi en üst seviyeye çıkardık. Bu konudaki çalışmalarımız da devam edecek. Koronavirüs ile mücadele konusunda hemşerilerime tavsiyem her türlü tedbiri almaları ancak panik yapmamalarıdır. Bu virüsle mücadelenin merkezinde hijyen yer alıyor. Bizler şehrin hijyeni için her türlü tedbiri alıyoruz. Hemşerilerimiz de kişisel hijyen kısmının konusunda önlemleri alırlarsa bu süreci en sağlıklı şekilde atlatacağımızı düşünüyorum. İşin ciddiyetinin farkına varmalıyız. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmamalıyız. İnsanlar evlerinde durmalı. Hastalığı bir grip gibi nitelendiriliyor ama doğru bildiğimiz bir takım yanlışlar var. Tamam, hastalık bir etkeni bir virüs. Gribi yapan da bir virüs. Fakat koronaviral enfeksiyon olan bu hastalık özellikle yaşlılarda solunum sistemini etkileyerek yaşlıların ölümlerine sebep veriyor, sebebiyet veriyor. Genç nüfusumuz da burada ortalıkta dolanarak virüsün daha fazla yayılmasına sebebiyet veriyor. Onun için bizim vatandaşlarımızdan tek isteğimiz toplu olarak bulunan yerlere gitmemeleri, bu süreçte gitmemeleri. İnsanların toplu olarak bulunduğu alanlara girmeye, girmemeye dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. Bulundukları mekanları havalandırmalarını tavsiye ediyoruz. Kişisel hijyenlerine de önem vermelerini istiyoruz. Son olarak da Bucak'ta korona salgını ile mücadele kapsamında gece gündüz demeden çalışan çalışma arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Titiz ve özverili çalışmalarından ötürü de kendilerine minnettarız. Tüm hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum.
İş Bankası'na gidiyor. Ha?
Zamanları sal da şimdi yapıyor bir şey bak. Görüntü hastası.
Başım.
Aç. Kapıyı, kapıyı kapı kollarına sık. Cevdet abi. Oturaklara git. Kapı kollarına ha. Ha, oturaklara.
Heh. Rehabilitasyon merkezine e, ateş ölçülmeden kimse alınmıyor.
Dezenfekte yaparken
Kamu. Abi elimde sigara var bir saniye. Heh. Şu kapıyı aç da yine de dök kapıyı aç da.
buradan ha şeker.
Ula etme hadi gel. Yapma gari, görüntülere montaj ekleteceksin sen bize.
Bizimki de yatakları oradan.
Hemen şey kokuyor şu anda, hemen ilaçla ve şey.
Cevdet çekemez.
Dur.